Merhaba arkadaşlar. Zihin felsefesi dersleri verirken öğrencilerimin en çok zevk aldığı konulardan biri dejavu hakkında spekülasyonlar üretmek. Bazı öğrencilerim bunun paralel evrenlere işaret ettiğini düşünüyor. Diğer bir öğrencilerim bunun daha önce bir hayat daha yaşadığımıza işaret ettiğini düşünüyor. Başka bir öğrencilerim bunu bu hayatı tekrar tekrar yaşadığımıza delil olarak kullanmaya çalışıyor. Başka bazı öğrencilerim Matrix filminde iddia edildiği gibi aslında bunun bizim Matrix'te yaşadığımıza ve Matrix'teki bir takım bozukluklara işaret ettiğini düşünüyor. Peki bu spekülasyonlar ne kadar doğru? Bu videoda kısaca bu konuda konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Spekülasyon yapmak sağlıklı bir şeydir. Özellikle farklı fikirleri, bunlara inanmasak da farklı alternatif fikirler üretmek ve bunlar üstüne kafa yormak aslında düşünce yeteneğimizi geliştirir, daha açık fikirli biri olmamızı sağlar. Bu yüzden her zaman farklı alternatifler üretmek güzeldir. Bu yüzden de ben her zaman bu alternatifleri dinlediğim zaman etkileniyorum, hoşuma gidiyor. Ancak ne yazık ki bu fikirlerin doğru olduğu kanaatinde değilim. Peki dejavu nedir? Önce onunla başlayalım. Dejavu tabii çoğumuzun bildiği gibi bir olayı yaşarken o olayı daha önceden yaşamışım hissine kapılmamıza verilen isim. Dejavu ilginç bir fenomen. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki 8-9 yaşına kadar biz dejavu yaşamıyoruz. Ondan sonra dejavu yaşamaya başlıyoruz. Dejavuyu en yoğun yaşadığımız dönem, yani en çok dejavu yaşama ihtimalimiz olan dönem 20'li yaşlar ve yaşımız ilerledikçe ondan sonra dejavu görme ihtimalimiz azalıyor. Araştırmalar, yani ne kadar insanın dejavu yaşadığıyla ilgili veriler değişiyor. En çok verilen rakam insanların %90'ının hayatında en az bir kere dejavu yaşadığı. Rakamlar değişiyor dediğim gibi ama neredeyse bütün çalışmalarda bu rakam %50'den fazla. Yani insanların çoğunluğu hayatında en az bir kere dejavu yaşıyor. Peki dejavu fenomeninin arkasında olan şey ne? Niye dejavu görüyoruz? Acaba dejavu yaşarken evren bir sürü paralel evrene bölünüyor da diğer evrenlerden mi ana alıyoruz? Ya da Nietzsche'nin dediği gibi tekrar tekrar bu hayatı yaşadığımız için daha önceki yaşantılarımızı mı hatırlıyoruz? Bunlar pek olası teoriler değil. Reenkarnasyon da öyle. Çünkü biz daha önceki bir hayatı yaşadıysak bu anılar bizde nasıl kalıyor? Nereden geliyor bu anılar? Bunlara cevap vermek gerekiyor. Aslında zaten bahsettiğim şey yaşa göre dejavu ihtimalinin değişmesi bunun bir biyolojik kökeni olduğuna işaret ediyor. Nitekim temporal lob epilepsisi hastalarının, yan lob epilepsisi hastalarının daha yüksek ihtimalle daha çok dejavu yaşadığı biliniyor. Dolayısıyla dejavu ile epilepsi arasında bir bağlantı olduğu düşünülüyor. Bu arada biz de orta şiddetli epilepsileri yaşıyoruz. Zaman zaman bu sağlıklı bir şey, beynimizde olan bir şey. Dolayısıyla burada şey yaşıyorsak, dejavunun sebebi epilepsi ise ve biz dejavu yaşıyorsak acaba bizim temporal loblarda bir sorun var diye düşünmeyin. Bu çok normal bir şey. Evet, gelelim sorumuza. Peki dejavu niye yaşıyoruz? Bu konuda çok farklı teoriler var. Yani bilim dünyasında bu konuda bir konsensus oluşmuş değil. Ama teoriler çok makul ve aslında bunlara işaret eden bilimsel datalar da var. Önce benim favori teorimle başlamak istiyorum. Şimdi biz bir nesneyi gördüğümüz zaman aslında beynimizde farklı şeyler oluyor. Beynimizin farklı kısımları bu görüntüyü farklı zamanlarda algılıyorlar. Bizim tabii bilincine vardığımız şey bizim görsel korteks dediğimiz bölgede, visual cortex'te gerçekleşiyor. Biz resmi gözümüzle görüyoruz. Optik sinir beyine götürüyor bunu. Bu bilgi farklı bölümlere dağılıyor. Bir bilgi, bir sinir direkt dediğim gibi beynimizin arkasına bağlanıyor, korteksin arkasına bağlanıyor ve görsel kortekste cismin görüntüsü oluşuyor. Ama sadece görsel korteks görmüyor bu cismi. Mesela amigdala algılıyor. Ve bu tabi duygusal hallerimizi etkiliyor. Mesela tektum denilen beynimizde bir bölüm var. Bu bölüm bizim gözümüzün ışığa ve cisme göre fokuslanmasını sağlıyor. Bilinç dışı bir bölüm. Amigdala da bilinç dışı algılıyor. Bu bölüm de cismi görüyor. Dolayısıyla beynimizin farklı bölümleri cismi farklı şekillerde ve farklı zamanda algılıyor. Nitekim bir cismi gördüğümüz zaman yılan zannedip zıplıyoruz ya. Bu tarz hareketlerimiz aslında bilinç dışı görmemizin bir sonucu. Hatta blind sight, kör görme diye bir fenomen var. Kişinin görsel korteksi zarar görüyor. Dolayısıyla bu kişi görme engelli olduğunu iddia ediyor. Bilinçli değil, gördüğünün bilinci de değil. Hatta görmüyor ona sorarsak cisimleri. Ama beynin diğer kısımları cisimleri algılamaya devam ettiği için aslında bazen görüyormuş gibi davranıyor bu kişi. Mesela bu kişiye insan yüzleri gösterirsek, mutlu insan yüzü, korkan insan yüzü, duygu durumlarını etkileyebiliyoruz. Mutlu insan yüzleri gösterdiğimiz zaman kişi gülmeye başlıyor, mutlu olmaya başlıyor. Ama niye mutlu olduğunu bilmiyor. Ya da önüne engeller koyduğumuz zaman bu kişi engellerin etrafından dolanabiliyor ama bir şey gördüğünü, görmediğini iddia ediyor. Hatta niye dolandığını bilmediğini iddia ediyor. Şimdi bu dejavuyu açıklamak için bize güçlü bir malzeme sağlıyor. Eğer ki biz bilinçli ve bilinçsiz olarak bir cismi görüyorsak zaman zaman bu iki bilgi arasında Bir kayma olabiliyor. Aslında bilinçsiz gördüğümüz şey hafızamıza yazılıyor olabilir ve biz bilinçli gördüğümüz zaman bu bilinçsiz şekilde gelen bilgiyle örtüştüğünde aa bak bunu ben daha önce yaşamıştım diyebiliyoruz. Evet yaşadık. Az önce yaşadık. Şu anda yaşadık. Birkaç mikrosaniye önce yaşadığımız bir olayı, milisaniye önce yaşadığımız bir olayı aslında biz yeni yaşadık hissine kapıldığımız için dejavu hissine düşüyoruz. Bazıları dejavunun rüyalarla ilişkin olduğunu söylüyor ki bazı dejavular böyle olabilir. Yani rüyada gördüğümüz bir olayı kısmen hatırladığımız için olayı daha önce yaşamıştık dediğimizi düşünüyorlar. Bazıları kriptoamnezi denilen biz bazı anılarımızı unutuyoruz. Onunla ilgili bölümler siliniyor. Anı kısmen siliniyor ama bir kısmı zihnimizde kalıyor. Ve biz yeni bir olay yaşadığımızda yaşanılan olay kısmen bu anıyla örtüşüyorsa anı parçasıyla eksik olduğu için biz o anıyı daha önce yaşadık diye düşünebiliyoruz ve bu dejavu hissine yol açabiliyor. Dejavunun diğer bir kökeni de tabii bizim iki farklı beyin lobumuz olması. Bildiğiniz gibi biz aslında iki farklı beyin lobuna sahibiz ve bunlar ikisi aslında bağımsız birer beyin gibi yaşayabilirler. Normal şartlar altında biz özellikle çocukken, gençken beynimizin yarısını kaybedersek beynin bir lobuyla hayatta kalabiliriz. Hatta 3 yaşından küçük bazı epilepsi hastalarının beyninin yarısı bile alınabiliyor ve bu hastalar yaşamaya devam ediyorlar. Şimdi biz normalde cisimleri algıladığımız zaman iki farklı lob, sağ gözümüz sol beyin lobuna, sol gözümüz sağ beyin lobuna bilgi götürüyor ve bu iki bilgi sol lobda toplanıyor. Tabi sol lob bilgi sağdan daha geç geldiği için sol lobun bu iki bilgiyi düzenlemesi gerekiyor. Bu bilgi de corpus callosum denilen bir bağ ile iki beyin lobu arasında birleştiriliyor. Bu bağda zaman zaman gecikmeler olabiliyor. Gecikme olunca da sol beyin lobu yanlış hesapta bulunuyor. Düzeltemiyor bu zaman farkını ve sol beyin lobu önce algılıyor. Sağ beyin lobundan da bilgi geldiği zaman aynı şeyi tekrar algılıyor. Arka arkaya aynı şeyi tekrar algılayınca bu aradaki ufak zaman farkına rağmen ben bu olayı yaşamıştım hissine kapılıyoruz. Evet, yine bu olayı yaşadık ama az önce yaşadık. Birkaç mikrosaniye önce yaşadık. Dolayısıyla Bu iki beyin lobu arasındaki bu iletişimsizlik, anlık iletişimsizlik dejavu hissinin oluşmasına neden oluyor. Tabii bu teorilerden biri doğru olmak zorunda değil. Birden fazlası doğru olabilir ki muhtemelen böyle olduğu kanaatindeyim. Dolayısıyla birkaç farklı türde dejavu olabilir. Dejavu üstüne araştırmalar devam ediyor ama biz paralel evrenlere tekrar tekrar yaşama gitmek yerine bu beynin farklı mekanizmalarla atıfla, bunlar hem daha az nesnelere atıf yaptığı için, hem bilimsel teste tabi tutulabildiği için, hem de dediğim gibi hali hazırda beynin biyolojik yapısıyla ilişkili olduğunu görebiliyoruz bu dejavu fenomeninin. Daha makul teoriler, dolayısıyla bu teorileri kabul etmek şimdilik makul olan yol. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.